Sevgili dostlar merhaba. Umarım hepiniz iyisiniz. Videolarımıza yaptığınız yorumlar ve paylaşımlar bizi daha da güçlendiriyor ve cesaretlendiriyor. Sizden gelen sorular, yeni konular, yeni bakış açıları şüphesiz bize zenginlik katıyor. Bir izleyicimiz şöyle sormuş: çocuk niçin olumsuz davranır? Evet sevgili dostlar, çocukların davranış geliştirmelerinde en önemli etken aileler. Çünkü çocuklar birçok davranışı model olarak ve taklit ederek öğrenirler. Daha açık bir ifadeyle aile bir ayna. Orada yansıyan görüntü ise çocuk. Evet, bu çok net. Bazı aileler sıkça bize şunu soruyorlar: daha iyi çocuk nasıl yetiştirebiliriz? Cevabı çok basit, çok kesin ve net. Kendimizi değiştirerek ve geliştirerek ancak çocuklarımızı daha iyi yetiştirebiliriz. Aslında kendimizi değiştirdikçe ve geliştirdikçe bu çocuklara yansıyacak. Bu sebeple çocuklarla ilgili bir eyleme geçmeden önce aynaya bakmalı, olumsuz olarak nitelendirdiğimiz özelliklerin ne kadarının bizden kaynaklandığını iyice tespit etmek gerekiyor. Aksi halde tüm çabalarımızın boşa çıkacak olması bir kehanet değil sevgili dostlar. Çocukta sevmediğimiz ve beğenmediğimiz bir davranış varsa bunu kaynak olarak bizden kaynaklı mı yoksa çevreden kaynaklı mı, okuldan kaynaklı mı olduğunu iyi tespit etmek gerekiyor. Çocuk eğitmek kendini eğitmektir diyoruz. Evet, lütfen bunu kulağımıza küpe yapalım. Ekranda ne görüyorsak aslında bizim yansımalarımız. Peki bu süreçte yol haritamız nasıl olmalı sevgili dostlar? İlk olarak anne baba nasıl bir ilişki içindeyiz? Sorunlarımızı hangi yöntemle çözmeye çalışıyoruz ya da çözüyoruz? Bu yöndeki eğilimlerimiz neler? Burası çok çok önemli. İkinci olarak stres ve kaygı ve öfke durumlarında nasıl bir baş etme becerisi sergiliyorsunuz? Sizin bu süreçteki tavrınız, davranışınız ne? Üçüncü olarak tüm bu süreçlerde kendinizi ve çevrenizi sağduyu ile takip ve kontrol altına alan becerileriniz var mı? Bunu lütfen kendinize samimiyetle bir sorun. Ve dördüncü olarak olumlu bir aile iklimine sahip misiniz? İş, güç, sosyal hayatın karmaşası, modern hayatın omuzlarımıza yüklediği ağır yükler size kendinizi, kendi kişisel ve sosyal gelişiminizi unutturuyor mu acaba? Bu dalgınlık içinde çocuğunuzu ihmal ettiğinizde düşünüyor musunuz? Ne dersiniz? Şöyle bir içimize bakıp bu sorgulamayı lütfen samimiyetle yapalım. Beşinci olarak eğer dış bir göz olarak çocuğunuz sizin diğer aile bireyleriyle olan davranışlarınızı gözlemlese ne görürdü? Ve altıncısı, çocuğunuzun sizin davranışlarınızdan hangilerini modellemesini, hangilerinden uzak durmasını yeğlerdiniz? Acaba süreç sizin istediğiniz gibi sadece olumlu davranışların öğretilip davranış olarak kazanılması şeklinde devam ediyor mu? Ve yedincisi, çocuk yetiştirirken hangi yönden kendinizi güçlü görüyorsunuz? Zayıf yönleriniz neler?
Çocuklarınızla açık bir zihinle iletişim kurup olumlu aile iklimi kurabiliyor musunuz? Veya telefon, tablet, bilgisayar ve benzeri aygıtlar aranıza derin bir çukur kazıyor mu? Sekizincisi, eşinizle olan iletişiminiz nasıl? Çocuğunuzun bu iletişimi diğer bireylerle kurarken taklit etmesini gerçekten ister misiniz? Dokuzuncusu, çocuğunuzun anlam veremediğiniz bir takım tepkileri size ve aile içi iletişiminize bir tepki olabilir mi? Ne dersiniz? Çocuk erken yaşlarda en fazla model alarak öğrenir. Erken çocukluk döneminde anne baba ve diğer aile bireyleri çocuğun kazanılmış davranışlarında çok büyük öneme sahiptir. Sevgili anne babalar, olumsuz tutum ve davranışlarımızla çocuklara bazen bir ömür devam edecek negatif alışkanlıklar kazandırıyoruz. Bunun bedelini de bazen onlar, bazen biz çok defa birlikte ödüyoruz. Atalarımız ne güzel söylemişler. Ne doğrarsan çanağa, o gelir kaşığa. Onun için çanağa güzel şeyler doğrayalım ta ki kaşığımıza güzel şeyler gelsin. Efendim hepinize mutluluklar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.